Bugün bir casusluk operasyonu yapıldı Türkiye'de. 3 kişi yakalandı, bir kişi de firari. Başsavcılık önce Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratı ile irtibatlı kritik önemde ki pozisyonda görev yapan kişiler dedi. Sonra da yeni açıklama yayınladı ve şahısların Birleşik Arap Emirlikleri ile irtibatı yok dedi. Ama şurada kesin olan bir nokta var ki casuslar savunma sanayi kuruluşlarında önemli pozisyonda görev yapıyorlar ve yabancı devletlerle irtibatlılar.
Bakın şimdi ben buraya çıkmadan önce, yani ulusal kanala gelmeden önce benimle Irak televizyonu, ondan sonra İran televizyonu, Suriye televizyonu, Orta Doğu televizyonları peş peşe bu konuda röportaj yaptılar. Dediler ki Birleşik Arap Emirlikleri casusları yakalandı, ne diyorsun? Ben dedim ki Birleşik Arap Emirlikleri casusu olduğunu ben ihtimal vermiyorum. Olsa olsa bir Mossad casusudur, Amerikan casusudur. Fakat kendisine Birleşik Arap Emirlikleri casusu süsü verir. <laughs> Şimdi yarım saat içinde veya da bir saat, 2 saat içinde bunun doğrulandığını görüyoruz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin Körfez'deki Arap Emirlikleri. Ya bunlar bizim kardeşimiz. Sonuç itibariyle Araplar ve Türkiye ile aynı cephede olan, ondan sonra işte bazı diyelim şu bu farklar olabilir ama sonuç itibariyle niye Birleşik Arap Emirlikleri birileri Türkiye'nin arasını bozmaya çalışıyor? Casuslar yakalanıyor. Fakat 2 gün, 2 saatte ne oldu? O casusların Birleşik Arap Emirlikleri casusu olmadı. Ben bunu tahmin ettim. Şey casusudur, Mossad casusudur veya CIA casusu ajanıdır. Ondan sonra yakalandığı zaman da ona denmiştir ki ya sen ben Birleşik Arap Emirlikleri'nin casusuyum de. Öyle ifade ver. Hatta yakalanması bile planlanmış olabilir yani. Ama ne oldu? 2-3 saat sonra onların Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgisi olmadığı ortaya çıktı. Biz de bundan dolayı mutlu olduk. Niye Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de casus faaliyeti yapsın? Savunma sanayisiyle ilgili Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin savunma sanayisini niye ne yapıyor? Birleşik Arap Emirlikleri aynı zamanda Türkiye'nin savunma sanayisinin müşterileri. Değil mi? Uçağımızı satıyoruz, tankımızı satıyoruz, anlaşmalar vesaireler yapıyoruz. O bakın sevindirici haber. Buna çok mutlu oldum.
Evet.
Ve şuna eklenmiş oldu aslında bu. Türkiye'de Mossad operasyonu diye basına servis edilen aslında operasyonlar artmaya başladı. Yani eskiden bunlar böyle gizli saklı olurmuş. Bir bu boyutu var. İkincisi ben de mesela şunu merak ediyorum. Bu Can Holding kapsamında Mason Locası Başkanı Remzi Sanver'in mesela gözaltına alınması. Yani bir Mason Locası üstadının alınması, Mossad operasyonları yapılıyor diye bu isimlerin basına servis edilmesi de aslında ülkemizde bu mücadelenin cesurca da ortaya çıktığını da göstermiş oluyor.
Tabii.
Yani o zincire bir tane daha eklenmiş oldu.
Çok doğru. Yani sonuç itibariyle ne oldu? Türkiye ile İsrail'in cephe cepheye geldiği, Kıbrıs üzerinden, Doğu Akdeniz üzerinden, Suriye'nin kuzeyi üzerinden ve Filistin üzerinden. Türkiye İsrail'e cephe cepheye geldi. Yani Türkiye'ye yönelik tehdit Amerika merkezli ve onun yanında da ne var? Kahyası İsrail. Amerika, İsrail. Dolayısıyla Türkiye'de Mossad casuslarının falan filan eskiden yok muydu onların faaliyetleri? O fazlasıyla vardı ama şimdi cephe cepheye geldiği zaman Türkiye'nin güvenlikle ilgili hassasiyetleri de yön değiştirdi. Yani Atlantik sistemi içindeki Türkiye'de Amerika yönlendiriyordu. Şimdi ne oldu? Milli eğilimler yönlendiriyor. Milli kuvvetler yönlendiriyor. Yani Türkiye'yi tehdit kim ediyor? Amerika ediyor, İsrail ediyor. Öyleyse casuslar da oradan geliyor. Onlar maske de takar. <laughs> Maske. Bazen bir bakıyorsun ne oluyor? Efendim Çin pasaportu taşıyan bilmem ajanlar yakalandı. Bakın Çin pasaportu taşıyan. Ama pasaportu Çin ama acaba o ajan hangi ülkenin istihbarat teşkilatıyla bağlı? Veyahut da efendim İranlı ajanlar yakalandı. Ya İran'ın ta Savak'tan kalma, Şah döneminden kalma büyük bir şey istihbarat teşkilatı var. Onların zaten kum gibi kaynıyor. Hepsi İran'dan kaçtılar, birçoğu da Türkiye'de yaşıyor. Şimdi diyelim İran kimliği taşıyor ama sonuç itibariyle hani İranlı falan dediğin zaman Türkiye'yi İran'la düşman yapma amacıyla onlar piyasaya sürülüyor. Oysa İran devletinin adamları değil onlar, İran devletinin düşmanları.
Evet, Sayın Perinçek, süremizin de sonuna geldik.
Evet, güzel.
İsterseniz bu haftanın kitabıyla müziğine geçelim.
Evet, bu hafta şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gidelim.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun oğlu aslında Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki Türk devriminin birikiminin, köklerinin yeniden ayağa kalktığını gösteren bir bildirge yayınladı. Benim de Altı Ok diye o Türk devriminin programı olan Altı Ok'u inceleyen bir kitabım var. Bu Kemalist Devrim dizisinin 3. kitabı. O haftanın kitabı olarak onu öneriyoruz. Müzik olarak da epey Türk ve Kürt kardeşliğinden bahsettik. Hepimiz aynı millette, aynı devlette bütünleşiyoruz. Ondan bahsettik. Onun için diyelim Kürt türküleri de bizim türkülerimiz. Ha benim o Cizre'de falan öğrendiğim Barani türküsü vardı. Hatta böyle düğünlerde, müğünlerde de <laughs> sahne aldığım zaman onu söylerim.
Çok çalarlar. Sizin bir videonuz düşmüştü sanırım, öyle konuşulmuştu.
Cizre'de Böyle kadınlar söylemişti. Beni çok etkilemişti. Böyle 30-40 tane kadın. Barani Guje Guje. Ondan sonra Barani Munde Guje şey. Ben onu ezbere bütün türküyü bilirim. Koma Ahmet'inkini dinledim. Güzel. Hoşuma gitti. Hem kadın sesi var hem erkek sesi var. Müzik olarak da Koma Ahmet'ten Barani türküsünü Kürtçe olarak dinliyoruz.
Evet, Sayın Ulusal Kanal izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geldik. Sayın Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'e sabırla sorularımıza yanıt verdiği için teşekkür ediyoruz. Sayın Muhammed Çopur da bize programımızın başında yeni zaferler <laughs> anlattı.
Güzel başarılar Evet.
Tabii biz bu programı yayınlarken aynı zamanda Galatasaray'ın da maçı var. Ona da başarılar diliyoruz.
Ona da başarılar diliyoruz. Evet. İnşallah dördüncü üst üste dördüncü galibiyeti olacak inşallah.
Galibiyet olacak. Ülke puanlarımız da artacak diye umuyoruz.
Evet, evet, evet.
Sayın Muhammed Çopur çok teşekkür ederiz. Sayın Perinçek çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyoruz ve sizi haftanın müziğiyle baş başa bırakıyoruz.
Evet.